Madem ilim bu kadar lazım, bu kadar önemli, olmazsa olmaz. Öyleyse artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu tehditvari sözü bizim için ilginç gelmese gerek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Uğdu alimen, alim ol. Ev muteallimen, ya da öğrenci ol. Onu da yapamıyorum. Ev müstemi'an, dinleyen ol. Anlamasan da git dinle. Bulun ama orada. Ev muhibben, ya da seven ol, destekleyen ol. Yani mali katkıda bulunan ol, sevgini göster. وَلَا تَكُنِ الْخَامِسَةَ فَتَهْلِكْ. Sakın ha, beşinci olma, helak olursun.
Tekbir sesin azgın müstekbirleri, tevhiddir çağrımız, aşk ile varımız, fedadır.